Yani burası sarıçam ağaçları arasında olan bir tabiat gölü, doğal bir göldür. Ee, yazın yaz turizmi, kışın kış turizmi ile birlikte e, belli bir ziyaretçi ağırlıyoruz burada. Ha, önceki yıllara göre biraz daha fazla yağdı bu yıl yağan ilk kar. Ee, bu karlı görüntüsü zaten farklı bir boyut burada şu an. Ee, gelen misafirlerimizi de sıcak semaver odun ateşindeki çayımızla ısıtarak alanı gezmelerini sağlıyoruz. Aynı zamanda yiyecek içecek bölümümüzde yine açık hizmet vermekteyiz. Bu karın yağması tabii biraz daha ziyaretçi yerli veya yabancı çekecektir yine. Yollarımız açık, yani gelen ziyaretçilerimiz de rahat gönül rahatlığıyla gelebilir bu koşullarda.
Burası gayet güzel. Özellikle kış olması münasebetiyle karla suyun buluşması çok güzel olmuş. Ee, donmamış bir göl ve etrafının buzlarla çevrili olması, her yerde kar olması gayet güzel bir şey. Ee, herkesin gelip görmesi gerek, gelip görmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, sessizlik, sakinlik özellikle bu şeyde, e, bu çağda böyle kafa dinlemek için çok güzel bir yer. Kesinlikle gelinip görülmeli.